Varlıkların Tertip Faslı Resul-i Ekrem bir hadisi şerifinde Allah Teala'nın ilk yarattığı akıldır buyurmuştur. Ey ilahi esrarı arayan kişi, bilmiş ol ki Allah Teala aklı yarattığı vakit ona gel dedi, geldi. Git dedi, gitti. Konuş dedi, konuştu. Sus dedi, sustu. Bunun üzerine Allah Teala akla, İzzet ve celalim hakkı için senden sevgili bir yaratık yaratmadım ve sana sabırdan üstün bir şey vermedim buyurmuştur. Rivayete göre Hazreti Ali, Allah Teala aklı gizli bir nurdan yarattı. O bir zaman saklı kaldı. Ezeli ilminde onu açığa çıkarmayı dileyince, aklın nefsinde ilmi, ruhunda fehmi, başında zühdü, gözlerinde hayatı, dilinde hikmeti, kulağında hayrı, kalbinde şefkati, himmetinde rahmeti ve içinde sabrı yerleştirdi. Böylece bütün olgunluklarla onu bezedi. Aklın nuru ruhanidir. Yeri gönülde ve sırrın yanındadır. Sır ise devamlı olarak yükselmek ister. Aklın bizatihi yükselme temayülü yoktur. Bazan ahirete meylettiği gibi bazan da dünyaya yönelir demiştir. Yine nakledildiğine göre Allah Teala akla hitap ederek önüne bak buyurdu. Akıl önüne bakınca güzel bir şey gördü ve sen kimsin diye sordu. O da senin bensiz bulunamayacağın nesneyim dedi. Akıl tekrar sordu. O halde senin adın nedir? Adım Tevfik, başarıdır dedi. Yine Ubade b. Es-Samit'ten nakledildiğine göre Allah Teala kalemi yarattığı vakit ona yaz diye hitap etti. Kalem, ne yazayım deyince Allah Teala bütün olan ve olacakları yaz buyurdu. Kalem de hepsini yazdı. Yine Resul-i Ekrem, Allah Teala kalemi önce uzunluğu 500 yıllık mesafe olan bir cevherden yarattı. Bu kalemin 100 tane büğümü vardır. Bu büğümlerden 3 tanesi yarıktır. Dünya kalemlerinin ucundan mürekkep çıktığı gibi onun ucundan da nur akar buyurmuştur. Yine İbni Abbas radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre kıyamete kadar olmuş ve olacak her ne varsa levh-i mahfuzda yazılıdır. Levh-i mahfuz ak inciden, kenarları ise kızıl yakuttandır. Her gün 360 türlü renge girer. Diğer bazıları da levh, biri fevkani, diğeri tantani yani alt ve üst olmak üzere iki türlüdür demişlerdir. İbni Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde kalemin arş üzerine yazdığı ilk yazı şöyledir. Gerçekte Allah benim, benden başka ilah yoktur. Muhammed ise benim Resulümdür. Kim ki kazama rıza gösterir verdiğim belaya, sabreder, nimetlerime şükrederse onu sıddıklardan yazarım ve kıyamet günü sıddıklarla haşrederim. Kim ki kazama rıza göstermez, belalarıma sabretmez ve verdiğim nimetlere şükretmezse gök kubbemin altından çıksın ve benden başka ilah arasın.
Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, Allah Teala kaleme yaz diye emir buyurunca kalem ne yazayım dedi. Allah Teala da şefaati peygamberlere, kerameti velilere, muhabbeti müttakilere, uçmağı, cenneti, cömert kimselere yaz buyurdu. Kalem, derviş ve yoksullar hakkında ne yazayım deyince Allah Teala, onlar benim ve ben de onlarınım. Onlar benimle, ben de onlarlayım. Aramızda aracı ve perde yoktur buyurdu. Yine Hazinetül Ulema adlı eserde nakledildiğine göre Resul-i Ekrem buyuruyorlar ki, Allah Teala kaleme yaz diye emretti. Kalem Besmele'nin B'sini yazınca B'den çıkan nur arştan yerin dibine kadar her tarafı aydınlattı. Bunun hikmetini soran kaleme Allah Teala, o Muhammed'in ümmetleri için sakladığım kerem nurumdur buyurdu. S harfini yazınca S'nin üç dişinden üç nur çıktı. Bunlar uçtu, biri arşa, diğeri kürsüye ve üçüncüsü de cennete gitti. Kalem bunların da hikmetini sorunca Allah Teala, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini üç bölük edeceğim. Bir bölüğü iyilik yarışına girerler ki bunların batınları zahirlerine galiptir. Bir bölüğü muktesid yani zahir ve batını müsavi olanlar. Bir bölüğü de zahiri galebe çalıp nefsine zulmedenlerdir. Arşa uçan sabıklar nuru, kürsüye uçan muktesitler nuru, cennete giden nur da nefsine zulmedenlerin nurudur buyurdu. Kalem, M harfini yazınca yine arştan yerin dibine kadar her tarafı aydınlatan öyle bir nur doğdu ki, bunu gören kalem 2000 yıl hayretler içinde kaldı ve nihayet Allah Teala'ya bu nurdan sordu. Allah Teala, o sevgili Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurudur. O benim sevgilimdir. Bütün yaratıklarımın hayırlısıdır. Bütün alemi onun nurundan yarattım buyurdu. Bunu dinleyen kalem bu nura selam vermek için Allah'tan izin istedi. Allah Teala kendisine müsaade etti ve kalem, sana selam ya Muhammed dedi. Allah Teala, kime selam verdin ey kalem diye sordu. Kalem, senin sevgili Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme selam verdim deyince Allah Teala, o burada değil, burada olsa senin selamını alırdı fakat ona vekaleten ben senin selamını alayım buyurdu. İşte bunun için Peygamberimiz, selam vermek sünnet ve alması farzdır buyurdu. Kalem devamla Allahirrahmanirrahim yazdı ve dedi ki, Allah Teala, bunlar benim adlarımdır. Sabıklara Allahü Azimüşşanım, muktesitlere Rahmanım, nefsine zulmedenlere Rahimim buyurdu. Ve devamla, ey benim meleklerim, siz tanık olun. Kim Bismillahirrahmanirrahim derse ben onu bağışlarım.
Amelini mübarek ve iyiliklerini kabul ederim. Aynı zamanda günahlarını da bağışlarım buyurdu. Kalem devamla Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim yazdı. Bundan büyük bir nur çıktı ve bu nur ikiye bölündü. Allah Teala bunların birinden rahmet ve diğerinden mağfiret deryasını yarattı. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in ruhuna bu denizlere girmesini emretti. Resul-i Ekrem bu denizlere girmekle alemlere rahmet oldu. Nitekim Allah Teala biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya 21-107 buyurmuştur. Sonra kalem yazınca zulmet ile karışık bir nur çıktı. Nur bir yana, zulmet de bir yana ayrıldı. Allah Teala nurdan saadet, zulmetten de şekavet denizini yarattı ve kim ki derse şekavet denizinden kurtulup saadet denizine girer buyurdu. Kalem devamla yazınca bundan bir zulmet, karanlık doğdu ve ikiye bölündü. Allah birinden tevfik ve diğerinden ismet denizini yarattı ve her kim derse tevfik ve ismeti, başarı ve kurtuluşu ona arkadaş eylerim buyurdu. Kalem devamla yazdı. Bundan da bir nur çıktı ve ikiye bölündü. Allah Teala birinden hidayet, diğerinden ziyaret denizlerini yarattı ve kim bunları okursa elbette ben ona hidayet ve ziyaretimi nasip ederim buyurdu. Kalem yazınca bundan bir zulmet karanlık doğdu ve ikiye bölündü. Allah Teala birinden gazap ve diğerinden sahat denizlerini yarattı ve kim bunları okursa ben onu bu denizlerden emin kılarım buyurdu. Yine Zehretür Riyaz'da yazıldığına göre Resul-i Ekrem ibaresini kalem 700 yılda yazdı. Her kim bir kere Besmele'yi okursa 700 yıl ibadet etmiş sevabını alır buyurdu. Abdullah İbni Ömer'in radıyallahu anh rivayetinde Resul-i Ekrem, Allah Teala ilk önce mahlukatı zulmet ve karanlık içinde yarattı. Sonra onların üzerine nur saçtı. Nur kime bulaştı ise hidayete erdi. Nur kendilerine yetişemeyenler de karanlıkta kaldı buyurmuştur. Yine kısası Enbiya'da nakledildiğine göre Allah Teala yer ve göklerden büyük bir inci yarattı. İncinin 70.000 dili var. Her diliyle Allah Teala'yı tesbih eder. Şayet Peygamber Efendimiz bir hadisinde Allah Teala'nın ilk yarattığı benim aklımdır. Diğer rivayette benim ruhumu ve diğer rivayette de benim nurumu yarattı buyurduğu gibi başka rivayetlerinde de ilk önce kalemi, ilk önce levhi yarattı buyurmuştur. Bunları tevfik, telif ve telfik nasıl mümkün olur? Dersen bunların telif ve telfiki iki şekildedir. Birincisi, Yüce Allah ilk önce bir cevher yaratmıştır. O cevher hayata sebep olması bakımından ruh, alemi aydınlatması bakımından nur, alemi sevkü idaresi bakımından aklı evvel ve kitabeti itibariyle kalem ve sahife olması itibariyle de levh-i evveldir ki hepsinde müsemma bir cevherdir. İbarelerin ihtilafı, itibarların ihtilafındandır.
İkincisi, bunların evvel olmaları her birinin cüzü bulunduğu mürekkebe nispetledir. Ceberut aleminde ilk yaratılan ruh, melekut aleminde ilk yaratılan akıl, mülk aleminde ilk yaratılan levh'tir. En doğrusunu Allah bilir. Bunlardan sonra Allah Teala arş-ı azamı yeşil cevherden yaratmıştır. Onun da çeşitli dillerde Allah'ı tesbih eden 70.000 dili vardır. Fahrüddin Razi'nin anlattığına göre her biri yer ve göklerden büyük olmak üzere arş-ı azamın nurdan yapılmış 600.000 perdesi vardır. Kâbül Ahbar'ın anlattığına göre Allah Teala arşı yeşil bir cevherden yaratmıştır. Bu cevhere heybetle bir bakınca cevher eriyip su haline geldi. Allah Teala yeli yarattı. Suyu yelin üzerine koydu. Arşa kendisi hükmederek o çok esirgeyici. Allah'ın emr-ü hükmü arşı istila etmiştir. Taha 25 buyurdu. Bu sözü duyan arş kendini beğendi. Allah Teala başı beyaz inciden, gözleri yakuttan ve vücudu altından olmak üzere bir yılan yarattı. Bu yılanın 70.000 yüzü ve her yüzünde 70.000 ağzı ve dili vardır. Bütün bu dilleri ile Allah'ı zikreder. Bu yılan Allah'ın emri ile arşı dolandı ve fakat yarısı askıda kaldı. Arşın bir ayağından diğer ayağına süratli uçan bir kuş ancak 30.000 yılda varabilir. Diğer bütün yaratıklar arşa nispetle çöl ortasında bir halka gibidir. Yine rivayete göre arşı taşımak için Allah Teala 4 melek yaratmıştır. Kıyamet günü arşa saygı için bu melekler 8'e çıkarılır. Nitekim ayet-i celilede o gün Rabbinin arşını üstlerinde 8 melek taşır. Hakka 69-17 buyurmuştur. İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde Allah Teala arşı yaratıp 4 meleğe bunu taşımalarını emredince meleklerin gücü buna yetmedi. Allah Teala bütün yaratıkların kuvveti kadar kuvvet kendilerine verdiyse de yine olmadı, taşıyamadılar. Bunun üzerine Allah Teala onlara La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrine devam edin buyurdu. Onlar da bu zikre devam sayesinde arş-ı azamı kolaylıkla yüklendi ve taşıdılar. Bu meleklere kerubiyun denir. Bunların başı arş-ı alada, ayakları ise yerdedir. Resul-i Ekrem arş-ı azamın ayağında kim bana itaat ederse ben de ona itaat ederim. Kim bana isyan ederse onu cehenneme korum. Kim beni zikrederse ben de onu anarım. Kim benden dilerse ona veririm. Kim istiğfar ederse onu yarlarım ve kim bana şükrederse ben de onun nimetini artırırım yazılıdır buyurmuştur. Hazreti Ali diyor ki, bir gün Resul-i Ekrem'e arş-ı azamın ululuğundan sordum. Resul-i Ekrem, büyük şeyden sordun. Bilmiş ol ki arşın 360.000 ayağı ve her ayakta 360.000 alem, her alemde 360.000 sahra, her sahrada 360.000 şehir ve her şehirde sayısız yaratıklar vardır ki bunları Allah Teala'dan başka kimse bilmez. Allah Teala bana vahyetti ki bunlar devamlı istiğfar ederler.
Bu istiğfarların sevabını Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'yi sevenlere bahşederim. Ayrıca her ayağın arasında yine 360 bin alem, her alemde 360 bin sahra, her sahrada 360 bin şehir ve her şehirde sayılarını Allah Teala'dan başka kimsenin bilemediği yaratıklar vardır. Allah Teala onlara Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'yi sevmeyenlere lanet etmelerini vahyetti. Arş-ı Âlâ'dan sonra Yüce Allah ruhu yarattı. Ruh hakkında 8 söz vardır. Birincisi, Avarifül Maarif adlı eserde anlatıldığına göre ruhtan murad Cebrail aleyhisselam'dır. İkincisi, Keşşaf'ın anlattığına göre ruh, Allah katında izzetli bir melektir, sıfatını ancak Allah bilir. Üçüncüsü, Hazreti Ali diyor ki, ruh bir ferişteh, melektir ki bunun 70.000 yüzü, her yüzünde 70.000 ağzı, her ağzında 70.000 dili, her dilinde 70.000 lügat vardır. Bütün bunlarla o, Allah'ı tesbih eder. Onun da her tesbihinden Allah bir melek yaratır, kıyamete kadar feriştehlerle uçar dururlar. Dördüncüsü, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ın dediğidir. O der ki, ruh 100.000 kanadı olan bir melektir. Yalnız bir kanadını açsa her tarafı dolduracak kadar büyüktür. Beşincisi, ruh Allah Teala'nın insan suretinde yarattığı bir yaratıktır. Yeryüzüne ne zaman bir melek inerse ruh da onunla yere iner. Altıncı söz Ebu Salih'indir. O diyor ki, ruhun heyeti insan şekline benzer fakat insan değildir. Yedinci söz Mücahid'indir. Bu zat diyor ki, ruh insan suretindedir. İnsan gibi el ve ayakları vardır. Yer içer ve giyer. Bunlar ne insan ve ne de melektirler. Ayrı birer yaratıktırlar. Sekizinci söz Said Bey Cübeyr'indir. Der ki, Allah Teala arştan sonra ruhtan büyük bir şey yaratmamıştır. Şayet yer ve gökleri yemek istese onları bir lokmada yutar. Fakat yaratılışı feriştehlere, sureti ise Adem'e benzer. Kıyamet günü arş-ı azamın sağında yer alacak. Bütün melekler bir saf olurken o, tek başına bir saf teşkil edecektir. O günde Resul-i Ekrem'in ümmetine şefaat edecektir. Bütün bu 8 tevcih de hadislerle sabittir. İnsanın bedeninde tasarruf eden ruh ise bundan başka bir ruhtur. Kağıdı tefsirinde insan bir cevherdir, bedeni ölür, harap olur fakat canı, ruhu ölmez. Onun için ruh, can, zat-ı ilahiyenin mazharıdır. İşte bu cana hayatül kül ve ruhül ervah derler. Buna göre can ebedidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın. Bilakis onlar Rableri katında diridirler, rızıklanırlar. Ali İmran 3, 169 buyurulmuştur. Resul-i Ekrem de, siz ebediyet için yaratıldınız, ölmezsiniz. Ancak bir yerden diğer bir yere, dünyadan ahirete intikal edersiniz buyurmuştur. Ey ilahi sır ve incelikleri araştıran kişi! İyi bil ki Allah'ı künhü ile bilmekten yaratıkları aciz olduğu gibi ruhun esrarını çözmekte de aciz olduklarına bütün alimler ittifak etmiştir. Bunun için araştırıcılar ruhtan uzun uzadıya bahsetmek ve üzerinde araştırma yapmaktan men edilmiştir. Zira araştırıcılar bu sahada hayal ve şaşkınlıktan ileri geçemezler. İmam Gazali, insanın ruhunun cismi suretinde olduğunu ve güzelliğinin sonsuz bulunduğunu söylemiştir. Ehli sünnet vel cemaate göre insan, ruh ve cismin tümüdür. Yani insan hem ruh ve hem de cesetle insandır. Bunun için insan öldükten sonra her ikisiyle dirileceği gibi sevap ve ikab, mükafat ve mücazat da her ikisinedir. Aynı zamanda insanın en şerefli parçası ruhudur. Kalbi de ona bağlıdır. Keşif erbabı, ruhun parçalanmayı kabul etmeyen latif bir cevher olup emri Rabbani'den olduğunu söylemişlerdir. Ruhlar, ulvi, yüksek ve süfli, alçak olmak üzere ikiye ayrılır. İnsan ve meleklerin ruhu ulvi, cin ve şeytanların ruhu süflidir. Hayvanların ve bitkilerin ruhları ise kendi tabiatlerinden gelir ve yine tabiatlerine döner. Allah Teala ruhu yarattıktan sonra İlliyini yarattı. İlliyin, zebercetten bir levhadır ve arş-ı azamın altındadır. Bütün mahlukatın amelleri, hayır olsun, şer olsun, orada yazılıdır. Bundan sonra da Allah Teala kürsiyi yarattı. Bu da göze görünmeyen latif bir cevherdir. Resul-i Ekrem'den bildirildiğine göre kürsi 7 kat yer ve göklere nispetle geniş bir çöl ortasında kalmış bir halka gibidir. Kürsi de arşa nispetle aynıdır. Allah Teala bir kandil gibi kürsiyi arş-ı azamın bir kenarına astı, hala orada asılıdır. Mesabih şerhinde rivayet edildiğine göre Musa aleyhisselam Allah Teala'ya arş ile kürsi arasında ne kadar mesafe var diye sormuş. Allah Teala 10.000 yıllık mesafe var, yani 10.000 kere şark ile garp arasında dolaşacak kadar mesafe var buyurdu. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de o halde her şeyin mülkiyet ve tasarrufu kudret elinde olan Allah ne yücedir. Öldükten sonra hep ona döndürülüp götürüleceksiniz. Yasin 36-83 buyurulmuştur.